Şöyle ki ben de senin gibi şey oldum, şeye kapıldım. Hisse.
Hı.
Sonra ama kendi kendime dedim ki rüyadır yani, gerçek olamaz sonuçta. Rüyadır dedim.
Değil mi? Evet. Evet. Ben de öyle dedim. Kesin rüya gördük. Yani hatta bence aynı rüyayı gördük.
Evet. Bir yerde çünkü ben duymuştum, şey oluyormuş. Böyle yan yana yakın uyuyunca aynı rüyaları görebiliyormuşsun. Yani olabiliyormuş öyle şeyler.
Aynen. Hatta bunun psikolojide bir adı vardı. Neydi ya onun?
Evet, dilimin ucunda. Ben de kalktığımdan beri düşünüyorum. Diyorum ki evet ya, o kelime neydi diyorum. Yani hep böyle kullanırız çünkü aslında. Çok akla gelen bir şeydir. Şu sabahlığı uzatır mısın bana?
Hı?
Ha evet onu.
Tabii.
Teşekkürler.
Buyur.